Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu kıymetli arkadaşlar. İnşallah iftar vaktine kadar sohbet edelim. riyaz Salih'den biraz okuyalım istedim. İnşallah Rahman. Yapalım. Ya hiç şey yok yapalım ya. Allah kuzlanın. Evet. Euzubillahimineşşeytanirracim min Bismillahirrahmanirrahim. اللهم بالحق أنزلته وبالحق نزل اللهم عظم فيه رغبتي وجعله نورا لبصري وبصيرتي وشفاء للصدري اللهم زين به لساني وجمل به وجهي وقوي به جسدي وكفر به ذنوبي وزقنا تلاوتي على بعد كان الليل وأدراك النهار وحشنا مع النبي محمد صلى الله عليه وسلم وآله الأخيار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله وجعل لي لسان الصدق في الآخرين وجعلني من ورثة جنات النعيم واغفر لي واغفر لي أبي إنه كان من الضالين ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم وأنزل فتي الجنات للمتقين وبرزت الجحيم للغاوين وقيل لهم أين ما كنتم تعبدون من دون الله هل ينصرونكم أو ينتصرون فكبكبوا فيها هم والغرون وجنود إبليس أجمعون قالوا وهم فيها يختصمون تالله إن كنا لفي ضلال مبين إذ نُسَوِّكُمْ برب العالمين ولا وما أضلن أضل وما أضلان إلا المجرمون فما لنا من شافعين ولا صادق كميم فلو أن لنا كرة فنكون من المؤمنين إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين فإن ربك لهو العزيز الرحيم كذبت قوم نوح المرسلين إذ قال لهم أخوهم نوح ألا تتقون إن لكم رسول أمين فاتقوا الله وأضيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين فاتقوا الله وأضيعون قالوا أنؤمن لك واتقوا واتبعوا واتبعك الأرذلون أرذلون قال وما علمي بما كانوا يعملون إن حسابهم إلا على ربي لو تشعرون وما انا بضارد المؤمنين ان انا الا نذير مبين قالوا لئن لم تنتهي نوح لتكونن من المرجومين قال رب ان قومي كذبون فافتح بيني وبينهم فتح ونجني ومن معي ومن معي من المؤمنين فأنجيناه ومن معه في الفلك المشحون ثم أغرقنا بعد البقين إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وان ربك لهو العزيز الرحيم كذبت عدو المرسلين اذ قال لهم اخوهم هُدٌ الا تتقون اني لكم رسول امين فاتقوا الله وأضيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين أتب أتبنون أد أتبنون بكل كل ريح آيَاتًا آيات تعبثون وت وت تتخذون مصانع لعلكم تخلقون أتب وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين أتبننا بكل ريع آيات تعب تعبثون وتتخذون مصانعا مصانع لعلكم تخلد تخلدون وإذا بضشتم بضشتم جبارين فاتقوا الله وأضيعون واتقوا الذي آم واتقوا الذي امدكم بما تعلمون امدكم بانعام وبنين وجنات وعيون اني اخاف عليكم عذاب يوم عظيم قالوا سواء علينا اوعذبت ام Lem tekun minel vaizin. Sadakallahul azim. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Hoş geldiniz arkadaşlar. Böyle insanlar toplansın diye girişlerde Kur'an okumaya başladım. Elhamdülillah. Yani insanlara böyle boş boş bekleyeceğim ve bir iki sayfa Kur'an okuyorum. İyi oluyor öyle. Evet. Şimdi biraz da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şeriflerinden okuyalım. Bereket olsun. Böyle iftarımızı bekleyelim inşallah. Kaç dakika var iftara? Evet. Kişinin sevdiği ve sevdiği ve yeni şeylerden infak etmesinin fazileti hakkındadır. Yüce Allah buyuruyor ki sevdiğiniz şeylerden infak etmedikçe asla iyiliğe, takvaya erişemezsiniz. Ali İmran. Yine yüce Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki ey iman edenler kazançlarınızın en temizlerinden ve sizin için yerden çıkardıklarımızdan infak edin. Dün burayı okumuştuk aslında. Ya işte şeyi getirin aklınıza işte Adem Aleyhisselam'ın iki oğlunu getirin. Biri temiz olan şeyi infak etti, Allah kabul etti. Biri de işte e, böyle en böyle çürük çarpı şeyleri infak etti. Allah da onu kabul etmedi. Kötülüğün babası oldu yani. Allah e, 38. bölüm kişinin ailesine, mümeyyiz çocuklarına ve idare altında altındaki diğer kimselere Allah'a itaat etmelerini ve emret, emretmesinin onun emirlerine karşı gelmekten onları sakındırmasının vücubu ve onları terbiye edip yasaklarından şeyleri işlememelerine engel olması hakkındadır. Allahu Teala buyuruyor ki ehline, ümmetine namazı emret ve sen de ona devam et. Taha 132. ayet. Bir diğer ayet ey iman edenler kendinizi ve ailenizi ateşten koruyunuz. Tahrim 6. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Bir keresinde Hazreti Ali'nin oğlu Hasan radıyallahu anh'a anhuma sada, e, sadaka hurmalarından bir tane alıp ağzına koydu. Bunun üzerine hemen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Tuh tuh at onu ağzından bizim zekat malı yemediğimizi bilmiyor musun? Hadis-i şerifin bir diğer rivayeti ise şöyledir. Bilmiyor musun bize zekat malı helal değildir. Yani peygambere ve ashabına şeyi peygambere ve aline ailesine zekat malı e, caiz değildir. Yani buradan şunu anlayın. Hani diyorlar ya işte peygamber işte şey yapmış. İşte kendine para topluyor işte zekat sadaka sistemiyle. Bak işte peygamberin sözü. Peygamberin sözü bak ne diyor? Bize zekat helal değil diyor. Bak helal helal değil ne demek? Haram demek. Peygambere ve ailesine zekat haram diyor ya anladın mı? O yüzden Böyle peygambere iftira edenler, bugün de gördüm misal. Bugün de aynı bununla alakalı. Ya bu gerçekten bu bir mucize yani. İslamın hak din olduğuyla alakalı bak bir mucize. Bugün sabah da böyle bir şey rast geldim. Şak hatırlarsam söyleyeyim. Yani e, neydi tam ucunda böyle dil aklımın ucunda söyleyeceğim inşallah. Ha. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in oğlu dünyaya geliyor. Oğlu dünyaya gelirdiği gün ee, güneş tutuluyor. Ve o kavimde şeyde eskiden adetmiş. Yani güneş tutulduğu zaman işte o gün doğan çocuk, o gün olan olaylar çok ciddi algılanırmış yani. İşte onun sebebiyle oldu falan derlermiş. Ondan sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuş ki yani normalde ne demesi lazım? Demesi lazım ki yani eğer bir sahtekar bir peygamber olsa değil mi? Sahtekar bir insan olsa. Yani bunu kullanması lazım. Demesi lazım. Tabii canım ya biz işte bundan sebep falan demesi lazım. Hayır efendim sen biliyor ki hiçbir alakası yok diyor. Yani bizim böyle bundan sebep değil yani diyor. Bakın yine yani burada da aynı şekilde bunlar hep mucize yani İslam'ın hak din olduğuyla alakalı bir mucize Allah'ın izli ve inayetiyle. Yani ne diyor? Bize zekat diyor. Malı haramdır. Yani helal değil. Sen bunu bilmiyor musun diyor. Anladın mı? Eğer e, ee, bir sahtekar olsa, bir şey olsa ne der? Yani bize de zekat verin der, bize de sadaka verin der. İster hep. Ama öyle yapmamış. Rasu ee, bu arada Eee oradan, Şimdi biz burada Kur'an-ı Kerim okurken kes diyorsan, sen hiç ihtiyacımız yok sana. Sen şöyle bir ee, soru sormak isteyen sorsun. Ben müsait olunca bakarım. E, sonra sorularınızı cevaplarım. Allah Celle Celaluhu sizi ıslah etsin. Ne diyeyim? Böyle kötü yorum yapanlara. Burada Allahu Teala'nın kelamını okuyoruz. Eee ama işte bir şeyler yazıyor bizlere. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, oğlu Ebu Hafs Ömer bin Ebi Seleme e, Abdullah bin Abdi Esad radiyallahu anlatıyor. Ben Resulullah'ın terbiyesi altında bulunan bir çocuktum. Yemek yerken elim yemek kabının içine dolaşıyordu. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana yavrum yemeye başlarken besmele çek sağ elinle ve önünden ye buyurdu. Bundan sonra benim yiyişim hep böyle oldu. İmni Ömer radiyallahu anh burada şunu anlatıyor yani ailenize hani ailenize sahip çıkın, ailenize bir şeyler söyleyin, ailenize İslam'ı anlatın, ailenize yardım edin. Yani böyle hep e, hep böyle bununla alakalı birkaç şey daha söyleyeceğim ondan sonra e, sorularınızı cevaplayayım. İbn Ömer radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den işittim. Buyurdu ki hepiniz birer muhafızsınız. Her birinizin eli altından sorumlusunuz. Devlet reisi de bir muhafızdır ve tebeasından yani halkından sorumludur. Kadın da kocasının evinde bir bekçidir ve elin altındakilerden sorumludur. Hizmetçisi de efendisinin malı üzerine bir bekçidir ve elin altındakilerden sorumludur. O halde hepiniz birer muhafızsınız ve idareniz altında bulunanlardan sorumlusunuz. Ee, Resulullah sallallahu aleyhi şöyle buyurdu Çocuklarınıza 7 yaşına iken Namazı kılmalarını emrediniz 10 yaşına iken kılmazlarsa Onları hafifçe e, Ve yanaklarına ayrı Hafifçe e, Onu uyarınız e, Yataklarında Ayırınız Yani diğer kardeşlerle yan yan yatmasın Demek istiyor Ebu Süreyre Sebre eee anlatıyor. Aslında sen buyurdu ki şöyle buyurdu. Çocuğa 7 iken namazı nasıl kılacağını öğretin. 10 yaşında iken kılmazsa e, ona uyarın ve e, hafifçe dövün diyor. Tabii bu dövmekten al kafasına vur değil. Evet. Biz burada siyaset konuşmuyoruz arkadaşlar. Siyaset konuşacaksanız başka bir yere gidin inşallah. Biz burada Allah'ın kelamı, peygamberin kelamını okumaya çalışıyoruz. Saçma saçma şeyler yazmayın. Siyasetle alakalı bizim bir işimiz yok. Tamam. Kim nereye gitmişse ne yapmışsa o bizi ilgilendirmez. O siyasetçiler ilgilendirir. Buraya da affedersin o pisliği de bulaştırmayın. Anladın mı? Siyaset pisliğini. Estağfurullah ya Rabbim. Ebu Bekir Sıddık Radiyallahu anh'ın bazı sözleri. Ee, şuradan şüphesiz ki akıl akıllılığın en iyi derecesi takva, ahlak ahka, e, ahmaklığın e, da en kötüsü günah işlemektir. Şüphesiz en kuvvetliniz benim yanımda mazlumun hakkını kendisinden alıncaya kadar en zayıfınızdır. En zayıfınız da yanımda hakkını zalimden alıncaya kadar en kuvvetlinizdir. Ben ancak Resulullah'ın yoluna tabiyim. Bidatçı değilim. Bidat son, son, alan çıkarılan bir mesele dinde. Şu halde ben eğer iyilik edersem bana yardım ediniz. Eğer yanlış yaparsam beni doğru yola çağırınız. Eğer Allah'ın kulları bilmiş olunuz ki Allah Celle Celal'ı üzerinizdeki hakkına karşılık sizi zehim almış ve bu hususta sizden kesin söz almıştır sizden az ve fani olan dünyayı çok ebedi olan cennet karşılığında satın almıştır. Yüce Allah'ın kitabı aranızda bulunmaktadır. Onun hay hayret de bırakan özellikleri tükenmez, nuru sönmez. Onun sözünü tasdik ediniz. Onun kitabından nasihat alınız. Karanlık bir gün için kendinize gören bir göz hazırlayın. Hz. Ömer radıyallahu an dedi ki Hazreti Ebubekir radıyallahu anh vefat ettiğinin sebebi Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem vefat etmesidir. Hazreti Peygamber'in vefatı üzerine o kadar üzüldü ki bedeni zayıfladı ve sonunda vefat etti. Allah Allah. İşte böyle bir e, Peygamber sevmek. Şimdi, peygamber vef, e, vefat ettikten sonra zayıflıyor vücudu ve o da birkaç sene sonra vefat ediyor. Ebu Sıfır radıyallahu anh dedi ki Ebu Bekir Sıddık hastalandı. İnsanlar onu ziyarete geldi ve dediler ki sana doktor çağıralım mı? Ebu Bekir radıyallahu anh buyurdu ki doktor beni gördü. Dediler ki peki sana ne dedi? Buyurdu ki ben istediğimi mutlaka yaparım. İbn-i Sa dediler buyurdu ki ben istediğimi mutlaka yaparım. İbn-i Sabit dedi ki Ebu Bekir Sıddık ölüm yaklaştığında Ömer'i çağırdı ve onu ona dedi ki ey Ömer Allah'tan kork. Bil ki Allah için gündüzleyin yapılması gereken amel vardır. Allah Celle, celle onu geceleyin kabul etmez. Yine onun için geceleyin yapılması gereken amel vardır. Onlar da gündüz kabul etmez. Farzları da eda edilmedikçe de nafileyi kabul etmez. Mizan ağır gelen dünyada iken halk hakka uyması sebebiyle kıyamet günü mizanı ağır basacak kimsedir. Sadece hakkın girdiği mizanın ağır olması da haktır. Mizanın hafif olan da dünyada iken batıla uyması sebebiyle kıyamet günü sevabı az ve hafif olan ve bu hafifliğiyle terazide girecek olandır. İçerisinde sadece batıl giren mizanın hafif olması da haktır. Evet bu Hz. Ebu Bekir'in bize tavsiyeleri idi. Çok kısa devam ediyor onu da okuyayım bitireyim. Kaç dakika var? Aa, üç buçuk dakika var. Tamam. Burada keselim. Evet. Sorusu olan var mı arkadaşlar? Ee, şey yaklaşıyor. İftar 3.5 dakika var. sorunuz yok herhalde. Kısa bir kısa bir ne yapalım? oruç tuttuğumuz için bir dua edelim. Ondan sonra oruçlarımızı açalım inşallah. Yavuz billahi şeytan ismi kısa bir Kur'an-ı Kerim yine okuyalım, dua edelim. Yavuz billahine şeytaneracim bismillahirrahmanirrahim. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم قل أطيعوا الله ورسوله فإن تَبلََّ فإن الله لا يحب الكافرين إن الله استفى لآدم ونوحا وعلى إبراهيم وعلى إمران على العالمين ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم صدق الله العظيم سبحان ربي العليل على الوهاب الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم يا عليم يا حليم يا عظيم لا إله إلا ولا نعبد إلا إياك فاعف عنا وعافنا وتقبل منا إنك أنت السميع العليم Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerimleri dergahı izzetinde kabul eyle. Allah'ım Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Rahim. tutmuş olduğumuz oruçlarımızı kabul eyle, günahlarımızı affeyle. Bize Ya Rabbil Alemin her türlü yaram iyiliklerde bulunan sensin, yerleri yaratan sensin, gökleri yaratan sensin, içindekileri yaratan sensin, geceyi gündüze alan sensin. Ya Rahman Rahim sen bunları boşa yaratmadın. Sen bir şeyi boşa yaratmaktan münezzehsin. Allah'ım sen bizi cehennem azabından koru Ya Rabbi. Annemizi, babamızı, arkadaşlarımızı, akrabalarımızı, yaşayanları, ölüleri cehennem azabından koru Ya Rabbi. Herhangi işlemiş olduğumuz bir günahtan dolayı Ya Rabbil Alemin, Ya Rahman Rahim'in azab edileceksen Allah'ım bu dünyada tövbe ediyoruz Ya Rabbi. Sen bizi affeyle, huzuruna aldığında tem temiz bir şekilde al Ya Rabbi. Allah'ım sen kazalardan, belalardan bizleri muhafaza eyle. Hastalara şifalar ihsan eyle. Borçlara ödeme kolaylığı ihsan eyle. Allah'ım ya Rabbil alemin, ya Rahimin. İlim öğrenme aşkı ihsan eyle. Kur'an öğrenme aşkı ihsan eyle. Allah'ım sen ya Rabbil alemin, ya Rahimin. Tuttuğumuz, tutmuş olduğumuz oruçlar hürmetine ya Rabbi. Allah'ım sen bizi İslam İslam'ı yaşayan, İslam'ı yaşatan insanlardan eyle. İslam'ı hakkıyla yaşayanlardan eyle. Sırat-ı müstakim üzere gidenlerden eyle. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnet-i seniyyesini yaşayanlardan eyle. Bizi bu yolda daim eyle ya Rabbi. Amin ve selamun alel mürselin ve elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. allah Teala oruçlarınızı kabul etsin. Allah'a emanet olun. Tekrardan görüşmek üzere. Canlı yayınlara katılmak için abone olup takip edin inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.